Koronavirüs salgını sonrasında Düzce Belediyesi Kültür Müdürlüğü bünyesinde maske üretim atölyeleri oluşturuldu. 2 milyon 500 bin maske üretimi gerçekleştiren Düzce Belediyesi, kentteki vatandaşların maske ihtiyacını da bir nebze olsun destek olmaya çalıştı. İzmir'de meydana gelen depremin ardından Düzce Belediyesi Maske Üretim Merkezi bu sefer İzmir'deki depremzedeler için kolları sıvadı. Düzce Belediyesi personellerinin yanı sıra Kadın Meclisi üyeleri ve AK Partili kadınlar maske üretimi yaptı. Bir hafta boyunca üretilen maskelerin tamamı İzmir'e gönderilecek ve depremzedelere dağıtılacak. Üretim tesislerinde incelemelerde bulunan Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, İzmir'e gönderilecek maskelerin arasında çocuklara özel maskelerin de olduğunu belirterek şöyle konuştu.
Pandemi süreci başladığından beri biz maske üretiyoruz. Bugüne kadar Düzceliler için yaklaşık 2,5 milyon maske ürettik ve dağıttık. İzmir depreminden sonra deprem konusunda biz tabii deneyimli bir şehiriz. Deprem yaşamış, geçirmiş bir şehiriz. İlk aşamada ekiplerimizi İzmir'e gönderdik. Arama kurtarma çalışmalarına Düzce İtfaiyesi ekipleri aktif bir şekilde katıldılar. İlk gün Bornova Belediyesi'ne dahil oldular. Akabinde Bursa Belediyesi'nin çalışmalarını devraldılar. Aktif bir şekilde çalışıp Düzce'ye döndüler. Şimdi bundan sonraki süreçte yine İzmir'e maske göndermeye devam edeceğiz. Özellikle çocuklar için maske üretiyoruz. Bundan sonraki süreçte İzmir'e çocukların kullanabilecekleri tarzda maskeler üretip göndereceğiz. Büyükler için de maske üretimimiz var. Büyükler için de İzmir'e maske göndereceğiz. Geçen günde bir tır dolusu yardım gönderdik. İhtiyaç hasıl olması halinde bu yardımlarımız devam edecek. İlk gün 20 bin maske araca koyduk, 20 bin maske gönderdik. İkinci parti gitti. Şimdi çocuklar için bir parti hazırlıyoruz, onu da göndereceğiz. Tabii Düzce biliyorsunuz 99 depremi Düzce yerle bir etmişti. Düzce itfaiyesi, Düzceliler deprem konusunda çok deneyimliler. Bizim arkadaşlarımız orada çok aktif çalışarak geldiler. Biz deprem acısını yaşamış bir şehir olarak, deneyimli bir şehir olarak İzmir'in hep yanında olmak isteriz, yanında olduk. Bundan sonra da Allah deprem göstermesin ancak yardımlarımız devam edecek.